Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Misery oynuyorum. Hemen şey yapalım. Bu arada arkadaşlar ben kanalımın ismini değiştirdim. Onu söyleyeyim. Kanalımın ismini Ares yaptım arkadaşlar. Benim kuşum var. Ares. Ay bu çok güzel, çok tatlıymış rengi. Aa! Arkadaşlar Ares yaptım çünkü yani kuşumun da bir kanalın olmasını istedim. Neden sizce? Ve kuşuma da bir tane kanal açtım. İsmi Ares. Belki girip bir bakarsınız diye şey yaptım. Söyleyeyim dedim. Çünkü demiştim yani ismini değiştirince size haber veririm diye.
Bunu kullanırsanız sadece arkayı frenlersiniz.
Allah Allah. Bir geçemedim gitti. Bu arada arkadaşlar kimse de bitirmiyormuş çaktırma.
Kaybederseniz her şey kötüye gidebilir. Yoldan çıkabilirsiniz. Spin atabilirsiniz. Bariyerlere çarpabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar neden ismim gözükmüyor diye sorarsanız.
İstemeyiz.
Çünkü ben bir şey yaptım. Şurada bak Harry yazıyor arkadaşlar. Onun gibi bir şey yaptım ben. İsmimi.
Test sürüşü yapması için dışarı çıkardığımızda gitmemiş bir araba olmaması lazım.
O yüzden gözükmüyor hesabımda. Ama diğerleri görebiliyor. Sanırım ben sadece göremiyorum.
Gövdeyi bükmemeliyiz ve arabayı teslim etmeden önce test etmeliyiz.
Öyle bir şey. Hadi çabuk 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 çabuk.
Hey Carson,
Ay çok zor.
test sürüşü için gel.
Bu arada arkadaşlar koş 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 koş.
Test sürüşüne hazır mısınız?
Benim bir tane taktiğim var. Bu arada levelimin bitmesine 800 XP kalmış.
Hadi sürelim. Atlamaya hazırım.
Koş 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 koş. Bu sefer bitireceğime inanıyorum.
Çalışıyor.
Gelme. Gelme gel. Gittiğinde şey yapacağız. Hop. Tamamdır oldu. Güzel. İnşallah ölmem. Çünkü arkadaşlar şu an elimi mikrofona getirmemek için zor yapıyorum. Aa, neden? Of, birazcık uzaklaştırayım. Oldu. En önde benim.
Bu bir test sürüşüydü.
Şöyle inşallah ölmem ve bitiririm. Ve birinci olurum ya da üçüncülüğe de gireyim.
Size kısa ve kesik ders yapıyorum. Evet, günün sonunda Karşı bir tepki gelişir. Bu durumda hepimiz böylesi bir asla kaldırmayacak şekilde tasarlanmış bir zarar göreceğimiz biliyordu.
Burası neresi? Yeni yerim değil. Bir saniye. Oh, bismillah.
Ön işitmenin bir parçası olabilir.
Dur. Hadi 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 yavrum hadi.
Hepsi ise bir gelişici arkaya artık arka diferansiyelin var.
Ah.
Çok
Çok korkuyorum.
İşin kolay kısmıysa ön direksiyonla Tony yeni arkası park ve yeni direksiyon tamir etti.
Oh. Son bir yerim kaldı. Bir tane çocuk bana yetişiyor hemen, o yüzden hızlı olmam lazım bir yandan. Ne olur kolay olsun, ne olur. Ama.
Evet, şu anda Bowling'de klavyeyi bir kenara bırakıp Thomas'ı
Ah. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar inşallah bugün birinci olacağım.
Henüz bozmadım arkaya çarpmaya hazır mısınız?
Yes arkadaşlar, sanırım birinci olduğuma bakıyorum. Evet.
Klavyeyi
Birileri de geliyor arkadaşlar, birinci olduk. Çok sevindim buna.
Masa aralarında
Oh, resmen ilk kez bir videoda birinci oldum.
ne kadar uzun sürerse araçların kaybetme ihtimali ise o kadar artar.
Olmamış da olabilirim. Bir
Aşağıda ve dengeni
en sonunda öldü.
Herkes bilsin
Arkadaşlar. Allah'ım inşallah bitirir diyelim. Çünkü yani bitirmesi lazım.
Tony, dikkatli ol.
Sanırım oyundan çıkmıştır o çocuk, bakayım.
Biraz alsın artık.
Neden zıplamamışsın? Bakın arkadaşlar, ismim Alone. Alone. El. Nasıl okudu hiç fikrim yok. Alone. Karşımın şuradan düşebilir. Bir şey daha yazmışlar. Alın. Kalp alın yazmışlar. Paramı normalde bitirmek istiyorum da alsam mı? Bir dakika kalmış. Kim demiş ki?
İşe yarıyor Tony.
Diyen kim? Bu senin. Onun İngiliz olması gerekmiyor mu ya? Arkadaşlar ben biriktireceğim, öyle alacağım valla. Almak isterdim de maalesef benim param var ama bazen hele baba, bazen öyle diyen kişilerin de çok fazla parası oluyor ama harcamamak için başkalarına diyorlar.
Ne yazık ki sadece gerçek bir plak kıvırcığı.
Emin olamadığım için maalesef şey yapmam gerekiyor.
Bu işi doğru yapmamız için tek bir şansımız var.
Özür dilerim ama
Bunu tertemiz bir Scout ile takas edeceğiz ve nihayetinde ender kullanıcı 1944 Logi'ye ulaşabiliriz.
alamam. Bu arada arkadaşlar sanırım kimse bitiremeyecek. Sadece ben bitireceğim. Biri bitirecek gibi, ikinci yarımdalar.
O yüzden tamamen bitirilmiş bir araba teslim etmekle yaptığımız arabaya güvenmek yeterli olacak.
Ama 40 saniyede geçebilirler mi ki?
Pekala Tony, yola çıkalım.
Geçemez.
Bu arabaya son imzamızı atmak için tam büyük borcu olan dostum
İlk kez bir videoda sanırım bir tek ben bitireceğim.
O Bay Area'dan bir ve onun aptal yapısı arabanın yollarda kendisini göstermesini Ve efsane sesli bir Mercedes buldu ve onu oldukça keyifli, yüksek performanslı bir makineye
O yüzden biraz mutluyum, bir yandan da üzgünüm çünkü şuradan çocuk düştü. Birazcık sesini kıstım. İnşallah bu arada arkadaşlar sesim geliyordur. Çünkü Adem elim mikrofonla gidiyor. İlk ben bitirdim. Yes. Bir yandan mutlu oldum, bir yandan da o çocuğa üzüldüm ama.
Bu Mercedes drift arabası için her şeyimiz oldu.
Hadi 3, 2, 1 yine bitiririm inşallah.
Ve şimdi arabanın göründüğü kadar performanslı olup olmadığını göreceğiz.
Hadi. O bu sefer direkt can aldılar.
Hey, ne haber Sean?
Tamam, herkes bitirir bu sefer, o kesin.
Nasılsın dostum? İyiyim, iyiyim. Yalan yok. Birkaç kez izledim.
Bu sefer de bitirmek istiyordum ama.
Beklentilerim yüksek dostum.
Bir tek ben bitiremeyeceğim. Üçüncü falan da olamayacağım sanırım.
Vay.
Neyse en azından bitireyim yani.
Steroid kullanmış bir 1970 Mercedes 220'ye benziyor.
Bitireyim, başka bir şey istemiyorum.
Mark arabayı getirdiğinde ne kadar havalı olduğuna inanamadım. Bu metal mi? Evet, orijinal çamurda biz her şeyi çıkarttık. Tamamen metalden olmuş gövdeyi teçhizat. İnci beyazı üzerine bu harika yansıtmalı boya işini yaptık. Oldukça hafif oldu ama epey de çevik. Gerçekten çok etkilendim.
Hayır, bir yerimi hiç sevmiyorum.
Hidrolik el freni görüyorum. İyi görünüyor, kulağa iyi geliyor ama bildiğiniz gibi benim asıl istediğim bu yolla başa çıkabilecek bir arabaydı. Benimle paylaştığınız araba sistemiyle ilgili gayet net.
İnşallah birinci olurum.
Bu ve 4 yıl sonra biraz ve eğer Mercedes'in kontrolü kaybedip vites veremeden yine bir viraj dönünce üstesinden gelebilirse sorun yok demektir. Kaskımı yapabilir miyim? Hangisi olacağını biliyordum.
Sanmıyorum.
Bu inanılmaz oldu. Bakalım ne var değil mi? Benim küçük bir kız gibi çığlık atmanı izlemek için güzel bir yer bulacağım.
Arkadaşlar bitti. Bu çok kolay bitti. Neden bu kadar kolay oldu? Yine birinci oldum. Üçüncü falan olurum diye düşünmüştüm. Ama birinci oldum. Cansız kesin bitiremezdim çünkü şuna bakın. Geliyorlar. Gelmeyin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet. Bir saniye hapşuracağım. Ne biçim hapşurmak. Evet, ikinci ve üçüncülüğe geliyorlar.
Güzel.
Evet, ikinci kardeşimiz ve üçüncü kardeşimiz. Yine birinci oldum. Bana inşallah küfür falan atmazlar. Çünkü bir ara birinci oldum. Çünkü bir ara ben birinci olmuştum, bana küfür etmişler. 3 kere ardı ardına oldu. Sanırım o yüzden. Bu arada arkadaşlar yeni şeyde kaç dakikada bitirdiğimizde yazıyormuş. Zıplıyorlar, hadi zıplıyor. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor. Bu arada 1000 kişi bitirdi. Özel harekat. Diyar boyu. Nay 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 nay. Biraz canlı oldu. Roblox 2008 LOL. Burada biri var mı? Yok mu? Şurada da ne yazıyor hiç fikrim yok. Total, win, total. Bu ben miyim ki? Rounds, 55 round. Wins 169. Ben miyim bu yoksa coins 35? Yok. Bu ben değilim. Buradaki en fazla kişi 52 levelmiş. Ondan sonra benmişim.
Ay yine eğleneceğim şimdi.
Arkadaşlar yanımızda kuşum var. Arkadaşlar lütfen Ares kanalına da abone olmayı unutmayın. Orada kuşumu görebilirsiniz videolarını. Bir tur daha oynayıp bitireceğim. Yok, çok uzun sürmesini istemiyorum çünkü. Kız yanımda zıplıyor. What is my baby doggy? What is my baby doggy? What is my baby doggy? Bu arada arkadaşlar orada kuşumun şeyini çekeceğim için sesim falan gelmeyebilir bazı videolarda. Yani direkt sesim falan çekmeyeceğim. Bu şeydeki gibi sadece kuşumu çekeceğim orada. Belki başka şeyler de çekebilirim. Hiç fikrim yok.
<laughs> Arkamdan kız geliyormuş. Baktım böyle oldum yemin ederim. Gerçekten böyle oldum.
Evet, yeni tur. İnşallah orada da birinci olurum. Koş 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 olamam. Dur buradan şeye bakalım.
Gerçek direksiyon
Buradan kırmızıya bakalım.
Dur var ya.
119 bin olmuş.
Oy.
119 tane şey kazanmışım arkadaşlar. Aa güzel. Güzel. Yanlış yerden gidiyorlar.
Roblox'un yaptığını
Buradan gitmeleri lazım.
ama
Ah.
kararlarıyla
Ucu ucuna. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat.
Yayınlara başladı.
Bu sefer sanırım üçüncü olacağım. Ay ne olur ayırmam yes. Buradan buraya atlamak ölüm. Gidiyordum. Arkadaşlar ucu ucuna. Bu sefer hayır hayır can alın can alın ne olur can can hayır. Boyarım çok kötü. Boyarım da ölü. Ben buraya hayatta geçemem.
İşte Roblox şeker.
Ama inşallah geçerim diyeyim.
Unutmayın, artık boyunda, tamam mı?
Çünkü ölüm ve bu niye hızlandı? Bu çok hızlı. Aa, hayır. Öldüm. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Neyse arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.